Değerli ShopZion N F T sahibi dostlarımız, her gün kullandığımız Twitter, Instagram ve Facebook tarzı sosyal medya kanallarının olmadığı zamanları hatırlayın. Hatta seksenli ve doksanlı yılları hatırlayın. İnternetin olmadığı, cep telefonunun olmadığı, bilgisayarın olmadığı zamanları. iki binli yıllarla birlikte tüm dünya üst düzey teknolojik bir döneme girdi. Artık teknolojik gelişmeler on yılda, yirmi yılda bir değil, her yıl olmaktadır. İnsanlara bilgisayarları ve cep telefonları ile yaptığı faaliyetler artık yetmemektedir. Yakın zamanda evinizde otururken taktığınız Zion gözlüğüyle ZionTopia Metaverse evrenine gireceksiniz. ZionTopia Metaverse evreninde arkadaşlarınızla eğlenebileceksiniz. ZionTopia Metaverse evreninde alışveriş yapabileceksiniz. Hatta gideceğiniz ülkenin konsolosluğundan vize dahi alabileceksiniz. ZionTopia Metaverse, eğlenebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, günlük tüm faaliyetlerinizi gerçekleştirebileceğiniz ve ShopZion N F T ile dükkan sahibi olup kazanç elde edeceğiniz size ait bir Metaverse evrenidir. ShopZion N F T dükkanla finansal özgürlüğe adım at. Bugün kazan, yarın kazan, geleceğini garanti altına al. ShopZion N F T Shops. Built by ZionTopia Metaverse. ShopZion N F T geleceğiniz için. ShopZion N F T. Yeni nesil ticaret.